Bey, doğum günün kutlu olsun. İnşallah çoluğundan çocuğundan nice nice yeni senelere yavrum.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu olsun. Senden gurur duyuyorum oğlum. İyi ki benim oğlumsun. Seni çok seviyorum. Hayırlı mutlu günleriniz olsun. Çoluğunla, çocuğunla, ailenle, bizlikle birlikte. Çok seviyorum seni, öpüyorum.
Merhaba. Evet.
Evet, merhaba Fatih. Nice mutlu senelere.
Evet, nice, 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 daha da nice mutlu, sağlıklı, huzurlu senelerin olsun. Benim canım kardeşim. Seni çok seviyoruz biz. E, bir şey daha var. Gel bakalım.
İyi ki doğdun Fatih dayı.
İyi ki doğdun Fatih. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Fatih.
İyi ki doğdun abicim. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Ailenle, çocuklarınla ve bizle güzel yılların olsun inşallah.
Fatih abi, doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun abi, nice senelere.
Doğum günün kutlu olsun Fatih. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Fatih. Nice mutlu yıllara.
Doğum
günün kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun Fatih enişte. Nice yeni yılına.
İyi ki doğdun, nice mutlu yaşların olsun Fatih enişteciğim.
İyi ki doğdun Fatih enişte. Mutlu yıllara.
Fatih enişte, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara aile.
Fatih enişte, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun yavrucuğum.
Nice mutlu yıllara Fatih.
Doğum günün kutlu olsun Fatih abi.
Nice mutlu senelere.
Nice senelere yeğenim. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu ve mutlu ol. Fatih bana.
Kutlu olsun Fatih. Doğum günün kutlu olsun Fatih.
Ardahan'dan selamlar. Doğum günün kutlu olsun.
Fatih enişte, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun Fatih Bey.
Doğum günün kutlu olsun. Ailenle nice yıllara.
Doğum günün kutlu olsun abi, nice mutlu senelere.
Olsun Fatih abi, nice yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Fatih abi.
Doğum günün kutlu olsun Fatih abicim.
İyi ki doğdun Fatih. İyi ki doğdun Fatih. Seni seviyoruz. Hayırlı ömürler olsun.
İyi yıllar olsun, iyi seneler olsun.
Merhaba Fatih.
Ee, bu güzel gününde e, Aysel teyzeni de aramıza katan eşin Hatice'ye çok teşekkür ediyorum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllarınız olsun. Eşinle, çocuklarınla, ailenle mutlu, sağlıklı, afiyetli e, nice nice güzel yılların olsun. Ömrün bereketli olsun. Sağlıklı, afiyetle yaşamayı diliyorum. Allah'a emanet olun.
Hocam, Mersin'den selamlar. Doğum gününüz, doğum gününüzü kutlar. Kucak dolusu sevgiler. Hatice Hocam'la birlikte nice nice hayırlı uzun ömür versin Rabbim. Sağlıkla, selametle.
Doğum günün kutlu olsun, nice güzel yılların olsun. Sağlıkla, huzurla, güzel evlatlarınla, güzel eşinle. İyi ki varsın, iyi ki hayatımdan geçmişsin. Seninle sigara ve çay keyfini çok özledim.
Sevgili kardeşim Fatih, ailen ve sevdiklerinle nice hayırlı bereketli senelere inşallah. Doğum günün kutlu olsun.
İyi akşamlar Fatih Hocam. Ee, doğum günün kutlu olsun. Allah e, Hatice, e, oğlun, kızınla, ailenle, tüm sevdiklerinle sağlıklı, sıhhatli, hayırlı e, nice ömürler nasip etsin inşallah.
Mutlu yıllar Fatih abi. Seni çok seviyoruz. Fatih doğum günü kutlu olsun.
Merhaba Fatih. İyi ki sizleri tanımışım. Güzel ailenle sağlıklı, mutlu, güzel yaşlar yaşamanı diliyorum. Hepinizi öpüyorum.
Kardeşim iyi ki doğdun. Ailenle, sevdiklerinle nice uzun, sağlıklı, mutlu bir hayat diliyorum.
Hocam merhabalar. İyi ki doğdunuz.
Fatih, doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Merhaba Fatih. Benim güzel arkadaşımla ve güzel ailenle sağlıklı, mutlu, uzun bir ömür diliyorum.
Baba. Baba. Ben seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Hayatım, doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara.